Çekelim kardeşim ya. Videosuz kaldık. Tık etmedi. Heh.
Camın niye kirli lan sen? Nasıl yıkadın camı amına?
Nasıl kirli?
Görmüyor musun oğlum izleri? Ben izleri görüyorum.
İz oluyor oğlum ya. Orada tıkandı, ben şuradan sıyrılayım ya.
Güzel çizmedin. Sıyır sıyır. At selektörü gelmesin oğlum.
Ora, ora, ora tıkandı. Gelmezler oğlum. Bunun farını görmüyor musun sen?
Evet.
Allah Allah. Nereden gidelim?
Ön soldan çık.
Şuna lan. Bak şurada güzel bir araba var.
Hmm, Cadillac mı?
Gidek mi mekansa bir?
Gideriz, çık sen devam et.
Uğrayalım mı?
Aha. Yapıştır.
Bak bu farlar iyi harbi ya, baksana. Eskiler çok kötüydü.
Olabilir. Demek eski yok.
Ya sönmüş. Sönmüş mü artık? Eskidiği için şey yapar mı?
Olur.
Kötü aydınlatır mı?
Olur, camı eskimiştir, bir şey olmuştur artık o.
Çıkarız herhalde bir yere ya buradan.
Çıkar devam et.
Kolum var, biraz kapatsana. Rüzgar gitmesin, rüzgarsız. Özleyeceğim lan bu arabayı. Satılacak. Baba. Vallahi özleyeceğim. Aga be. Peugeot'suz olmaz ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Cam dıştan mı kirli içten mi?
Dıştandır oğlum bak leke yaptı ya.
Oraya mı bakıyorsun sen ya? Bok gibi silmiş.
Dayı üstüme gel. Çık üstüme. Öyle olmaz.
Aziz Bey.
Ha? Şu ışığı açsak mı şey için?
Aziz Bey.
Videoda nasıl çıkıyordur böyle, güzel çıkar. Belki böyle izlenir. Çok karanlık olmuyor ya. Bence güzel çıkar böyle ya.
Hadi artık bağlan.
Kardeşim dört K video çekiyor, bir de bağlanacak.
Tamam ya da şunu mu açayım? Bir tanesini mi açayım?
Bize kırmızı mı yanıyor şu an? Yo.
Ya sağdan kontrollü Winter'ı.
E, karşıya da kırmızı yanıyor.
Bizi ilgilendirmiyor.
Kontrollü diyor da yani hiç arkaya sola bakmadık.
Bir şey olmaz.
Kamera çok şöyle şey çekiyor ya. Hı.
Yok normal şu an.
Bir solu yaksana be.
Ya da sağ mı yakayım?
Ortaya yak ya. Sağa yak. Ortaya yak.
Evet.
Bence güzel şu an ambiyans.
İyi.
O çok yukarı çık. Sağ mı sol?
Düz düz.
Sen buraları biliyorsun ya. Burası.
Düz ileriden sol. Buradan sol yap. Gözüküyor musun? Gidiyor.
Yani biraz kötü çıkıyor gibi.
İlk çevirmem burada çevrildi.
Ha, ora bura değil mi?
Ha, buradan sola dönünce de çek çevirdiler. Aynı günde Yunuslar çevirdi ya bize.
Ge- geçen de dediydin daha ne zaman, iki ay önce, üç ay önce. Baksana be, bir yamuk gibi oluyor. Çünkü kamera yamuk.
Şu an bir tık aşağıya.
Şu an yapamam ki. Bir tık aç.
İleriden sağ. Aşağıya aşağı. Tamam şu an iyi. Aynen şu an iyi.
Şu an iyi mi? Şöyle.
Güzel.
Yamukluk nasıl?
Şu an iyi. Ama bir tık daha aşağıya. Bak kamerayı aşağı. Bak, evet, aşağı kaydır. Şu an okey. Aha okey.
Biraz rahatsız ediyor ama çok da değil. Yamukluk iyi mi?
Yok şu an düz.
Evet, çok yamuk var.
Değil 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 normal.
Tamam, sıkıntı yok o zaman. Yamuk değilse sıkıntı yok.
Yok değil. O.
Ya şey, hmm, yol gözüküyor mu?
Gözüküyor. Buradan sol.
Adamın da biraz önüne atladık gibi oldu. Sen kontrol et de ara ara.
Allah.
Anam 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 anam. Bu araba satılacak be.
Yavaş.
Vallahi satılacak ha.
Yavaş yavaş. Ezme motorcu. Ezme motorcu.
O güçlü bir şey sanki.
Ya.
Ne o?
iki yüz elli gram. Motorcuya saygı kardeşim.
<laughs> Gaza geldi. Ulan ben solundan geçecektim.
Allah M T yedik galiba ya. Olabilir.
Yol vermedi ya. Buna da şey korna basamıyorum.
İleriden sağ.
Ha?
İleriden sağdan.
Ha sağ mı? Şey kornasına basamıyorum öyle. Sizin arabada oluyor da bunda olmuyor. Bak vites, vites değiştiriyor bak.
Abi vites düşürdü.
<laughs>
Yavaş öleceksin dayı öleceksin.
Hadi geç dayı. Motorcu korna bastı. Vermeyelim mi yol?
Yavaş yavaş yavaş.
O dönüyorsa biz de döneriz oğlum. Ben vermesem kimse yol vermeyecek adama. Sağıma girme kardeş.
Buradan at kendini sola.
Arkada polis mi? Ne öyle?
Hayırdır?
Hayırdır? Soldan mı gideceğiz?
Ha, gir sola. Gir sola.
Dayı bana yol ver. Allah Allah. Polis o da ha. Yani dayı dediğim polis. Aa sağda, sağdaki motorcu yürüyor. Polis gör onu. Ya ışık gözümü alıyor o çakar ya.
Geç sağa geçsin oraya.
İnşallah bizi çevirmez ileride. Onun için geçmiyordur inşallah. Ama yani yol vermiyor ya. Sinyal vermişim. Yolu kaçıracağım. Yani. De şu çok göz alıyor.
Hmm.
Abi gereksiz yakıyorlar ya. Bence kapatması lazım onu ya.
Belki bir yere gidiyordur.
Ha?
Bir yere yetişiyordur belki.
Ya nereye yetişiyor ya? Ne yapıyor bu? Ne olmuş? Sıkıntı mı var?
Neden R K S miydi?
Ha ona bakmadım ya.
Anam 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 Mercedes. Ya burayı motorla geleceğiz buraya ya. İnşallah.
Seneye kardeşim.
Seneye bir C B ile gelir seneye. Ne diyor?
Seneye sen önce bir Raider al sonra bakarsın.
Ya Raider almak kolay da sürmek zor oğlum şu an bizim için. Ya alsak. Bir de kanala ne videoları çekeceğiz ya? Video fikri lazım. Vallahi video fikri lazım. Ne çekebiliriz?
Bilmem. Motorla ilgili.
Ya motor değil de yani arabayla ilgili. Araba varken. Park etmeyi çekmedik bak. İzlenebilir yani o.
Evet.
Park etmeyi çekeriz. Böyle dört beş dakika hızlıca. Başka ne çekebiliriz? Araba sürmeyi çektik. O izlendi.
Yokuşta araba kaldı.
Ama yani o da vardı. Ama ayrı video çeksek olur mu ki?
Olur.
Sen dıştan çekeceksin.
Kısa olur öyle.
İzlenir mi acaba kısa video? İzlenir. Niye izlenmesin?
Güzel.
Niye izlenmesin ki? Hmm, başka? Hmm, konu yok yani. Video çekeriz de. Şarkılı video da sarmıyor artık ya.
Lan çocuk uyuyor lan şurada.
Çocuk mu uyuyor?
Bagajın pandizosun üstünde.
Ablam, abim yani.
Arka koltuk boştu amına. Çocuğu niye oraya yatırdın?
Yazıktır ya.
İleriden gir.
Yo, yol vereceğim şunlara.
Elmalı keklerden girmiş ileride.
Ge- geçsinler. Aa, sulama var. Ne güzel suluyorlar lan. Vallahi. Anam kuleye bak. Lastikler kaç taban lan?
Bilmiyorum.
Bayağı geniş he.
Olabilir. Ya yol istiyor.
Vay vay vay. Ya kar- kardeşsiniz oğlum ya. Ulan ilerisinde dolu. Nereye geçeceksin ki yani, değil mi? İlerinde dolu yani. Anam. Anam.
Ya öylece.
Korktum. R K S.
Olabilir.
R K S o.
Dayı sen de hiç gitmiyorsun ama ya.
Yok sağdan gireceksin ya.
Gireriz. Şunu geçeyim ben.
Bir köprünün altına. Bir de bizi çevirsinler orada bir.
Çevirsinler, sıkıntı yok.
Çevirme vardır belki.
Dayı ben şöyle çekilmem lazım.
At ön, atla önüne. Yavaşla yavaşla yavaşla. Sen çarpmış birisi.
Anam. Ç G
Çevirme var. Karşıya çeviriyorlar. Buraya çeviriyorlar mı?
Çevirsinler. Abi bizi lütfen çevirin ya. Ka- kapat kamerayı.
Karşıya çeviriyorlar.
Bana şimdi fener tutacağım. Aa birisi ne, ne yapmışlar?
Almışlar.
Almışlar mı içeri? Allah almış. Kedi almış. Yo.
Motorluları çeviriyorlar yani.
Bizi burada çevirmişlerdi ya Fiorino'da.
Hmm. Çükümüzü mükümüzü her tarafımız zaten.
Vallahi ya. Bir de sende eşofman vardı. Seninkini iyi ellemiştir.
Vallahi öyle.
Vallahi. Sert adamlardı ya onlar. Asker gibi adamlardı. Vallahi. Ben niye bir üşüyorum ya? Bir soğuğum ben.
yirmi üç derece hava ya.
Bir soğuk, hava mı soğuk?
Normal.
Bende mi sorun var?
Eserse normal.
Hasta mıyım? Üşüyorum yani. Şuradan bir oturayım mı?
Otur bakayım. Otur la otur.
Ya bu yolda yani. Şey dökülmüş herhalde buraya değil mi?
Ha beton dökülmüş.
Çıkarken.
Yokuş yere.
yüz onu gördük ama ne ara. Geçeyim mi?
At selektörü geç.
E, motorcu çeteler. Nasıl sinyal lan o? Sarı değil ki.
Millet takmış orada herhalde.
Ta, bu tır gidiyor mu?
Yok gitmiyor. Bunlar ne yapıyor? Tırın bekleyecek.
Ya oğlum buraya tır mı koyulur ya? Siz şaka mısınız oğlum? Zor oldular herhalde. Geri vites de yok.
Çek.
Anam biri çıkamıyor mu? Ne yapıyor buradan? Yo. Herhalde çıkamadı.
Hmm,
Sinirlendi, geri gidiyor. Geçeyim mi? Geçeyim mi? Geçeyim mi?
hepimiz inerse.
İnmez bunlar, sensörlüdür ya.
Hani şurada sensör.
Vardır yani.
Sağ çek.
Bence o çok mal vardır yani bir şey yapan.
Ha ben bu servisi görmüştüm lan bir yerde.
Oğlum servisler piyasa mı yapıyor oğlum burada?
Ben bunu gördüm bir yerde.
<laughs>
Çala çala gidiyordu bir yerde.
Şuraya mı koyayım? Şuraya koyayım.
Gel kafanı gel.
Anam Peugeot. Ana araba varmış. Şuraya koyayım.
Hı, şimdi.
Motor motor var değil mi?
Yok. Gir kafanı.
Bak bir minibüs daha geliyor. Ha gerek yok ama.
Tamam mı kardeşim dur.
Nereydi lan? Ha şuraydı.
Dur amına koyayım nasıl girdi?
Ha?
Gel gel gel.
Oğlum sen rahat olsana.
Ana.
Ya kapat şunu amına games'i ya. Neye ötüyorsun amına koyayım. Dur biraz daha şey yapayım da ben rahat çıkabileyim.
Gel. Bip bip bip. Stop.
Bak sesi dinle.
Ana sessizlik, huzur.
Bak şu kontaktaki sese bak. Olmadı. <laughs> Neyse hadi gidelim. Hadi bay bay.